Kıymetli dostlar, herkese merhabalar. Nasılsınız? İyisiniz umarım. Bugün bir farklılık yapacağız. Beraber hem nargile hazırlayacağız, hem böyle sohbet, muhabbet, güncel olaylar, felsefi muhabbetler aynı zamanda yapmış olacağız. Tabii başlamadan önce tüm halkımıza geçmiş olsun. Yangından özellikle etkilenen bölgelerdeki insanlara çok çok geçmiş olsun. Şimdi geçenlerde şey dedi, yani isimler önemli değil. Dedi ki efendim oralar mümkün değil, hani yanan yerler iskana izin verilmeyecek. Nitekim kanunda da bu var. Yani yanan ormanlık bölgelerin iskana açılması söz konusu olamaz. Fakat yine geçtiğimiz günlerde başka birisi ama bunlara bağlı birisi ne dedi? Dedi ki bu istisnai bir durumda içerir. Eğer turistik bir bölge olarak kabul edilirse oralar, o zaman iskana açılır. Şimdi yani gerçekten sormadan edilmiyor. Yani bu yangın, yani ben sadece soruyorum. İma falan etmiyorum. Böyle kimseyi suçlamıyorum. Kimseyi şey yapmıyorum. Ha diyorlar efendim terör örgütleri yapmış, PKK yapmış. Allah belalarını versin. Kim yapmışsa gerçekten Allah belaları. Yani asla, yani bu akıl işi midir zaten? Yani insan olan bunların karşısında olur. Fakat mesele şu. Yani bir yerde de açıklama yapıyor, diyor ki biz müsaade ettik. Efendim belediyelerin kontrolünde olması gerekiyordu fakat yani belediyelerin kontrol etmesi gerekiyordu. Biz de bir şey yapamadık, müsaade ettik. Yani böyle bir açıklaması var, müsaade ettik diyor. Yani şimdi bu tür şeyleri insan görünce, birleştirince aklına gelmiyor değil yani. Bu yangın kimin işine yarayacak? Neyse, bir nargileye geçelim. Biraz uzun da olabilir bu video ama sonuna kadar izleyin. Birlikte şöyle belki bir şarkı, türkü muhabbeti de ederiz. Öyle kendimize ayıralım dedik. Normalde yani nargilenin de bir felsefesi var. Nargilenin de bir adabı var. Herkes de içilmez. <laughs> Ama böyle beni izleyen kıymetli dostlarıma birlikte, yani bir keyif değil bence. Bu bir demlenme şekli. Yani düşünceyi açan, elbette zararları vardır. Düşünmeyi teşvik eden, insanın akli melekelerini bence çalıştıran. <laughs> Ulan nargile ile övdü. Yok yani, insana faydası da vardır. <clears throat> Tabii ki çoğu zarar. Evet. <clears throat> Tütüne geçelim. Haydi şöyle yapayım.
Evet, ben genelde açık tütün alıyorum. Bu çift elma. Bazıları ağır falan diyor ama bence gayet iyi. Yani daha bir kafa açıcı, daha bir dinlendirici oluyor. Önce şöyle açıyoruz. Çerini, çöpünü falan ayırıyoruz tütünü. Sonra tabii bir elimde kamera, bir elimde böyle tütünle o lüleye koyacağım. Genelde bu ortasına sipsi koyuyordum ben. Fakat artık alıştım. Yani ortasını doldurmadan sadece kenarlarını koyabiliyorum. Bu da bir ustalık, bir maharet işi aslında. Tabii. Kıymetli dostlar, yani gerçekten ben ülkedeki bu yangınlardan sorumluların, hani bazıları diyor işte NASA görüntü çekmiş, cam şişeleri vesaire bunlar şey olmuş, neden olmuş. Vallahi bilemiyoruz. Yani bu konuda da hani net bir görüntü falan kimsenin eline ulaşmış da değil. İşin aslı. Fakat yani mesele bu değil. Mesele önlenilebilir olup olmaması. Evet, kıymetli dostlar. Şimdi folyomuzu alıyoruz. Bu folyo genelde böyle parlak tarafı mı yoksa mat tarafı mı üste geçsin diyorlar. Bence parlak tarafı geçsin çünkü ısıyı daha iyi, daha eşit bir şekilde şey yapar, yayar. Bu arada közlerimiz de burada. Közlerimiz de pişiyor. Hemen şöyle düzgün bir şekilde kaplıyoruz lülemizi. Şimdi <clears throat> bazı bu İhsan Şenocak videom hele çok böyle şey oldu ya. Hala yorumlar, hala böyle hakaret tarzı şeyler. Ne bileyim işte hocamız haklıdır, bilmem doğru söylüyor. Böyle kürdanla ben kullanıyorum. Delikler açıyoruz. Yani çok fazla büyük olmamak suretiyle. Efendim sen IŞİD'cisin, sen Selefisin. <laughs> Ya bana <laughs> IŞİD'ci Selefi dediler ya. Müthiş bir şey ya. Böyle bir şey olamaz ya.
Evet. Faizler vesaire, enflasyon had safhada. Yani ülkenin geldiği durum ortada. Kıymetli dostlar, nargilemizi hazırladık. Manzaramız eşliğinde ve siz kıymetli dostlar eşliğinde şöyle bir sohbet edelim. Şimdi gerçekten de şunu sormak lazım kendimize. Bugün Sokrat yaşasaydı ne yapardı? Bugün Hazreti Muhammed yaşasaydı ne yapardı? Bugünkü güncel sorun. Şimdi şöyle biraz içelim, <laughs> sonra dertleşelim. Bizim dindarların ve günümüz modern felsefecilerinin sorunu bu. Abi Hazreti Muhammed şunu yaptı, İsa bunu yaptı, Sokrat bunu yaptı, Eflatun bunu yaptı, Kant şunu savundu, bunu söyledi. Abi şu an, şu gün sorunlarımız var. Bunlar hakkında ne demeliyiz? Bunlar hakkında ne çözüm üretmeliyiz? Bizim bunları sormamız lazım. Ben aynı zamanda bu videoyu böyle bir takım yorumlarda bulunan bazı arkadaşlar var. Bir tanesi vardı mesela. Ben genelde isim vermem zaten. Şey diyor. Ya diyor seni, ben ona yorumuna cevap yazdım fakat yorumu kaldırıldı. Bilmiyorum, ben kaldırmadım. Veya YouTube mu kaldırdı veya kendisi sildi herhalde. Utandı da sildi mi bilmiyorum. Diyor ki ya Muharrem sen diyor kişilik bunalımı geçiriyorsun. Aman diyor bunu hakaret olarak algılama. Ama diyor işte güncel meseleler, dini meseleler, teoloji, felsefe falan değil. Sen kişilik bu. Kardeşim zaten yani kişilik bunalımı geçirmemek bu devirde hatadır. Ben geçirdiğimi de zannetmiyorum da. Yani bir bunalım içerisinde olmadan hakikate erişebileceğini mi zannediyorsun? Ayrıca ben videolarımda bir trajikomiklik var diyor. Vallahi ben ne trajedi görüyorum ne komedi görüyorum. İşte idraki anlayamıyorsan, idrakin idrake erişemiyorsan inkarı görüp de basitleştirme falan diye öyle bir şeyler söylüyor. Vallahi ben ne bir şeyi inkar ediyorum, ne bir şeye küfrediyorum, ne bir şeye böyle sadece sorgulamaktan yani bu kadar böyle rahatsızlık duymaları ne yani? Şimdi nargile bakın aslında güzel bir mesajdır. Şunu söylüyor nargile. Toprak. Bakın 4 element de var nargilede. Toprak, ateş, şu közdür. Su aşağıda ve hava. Toprak, ateş, su ve hava. Bu 4 kutsal elementi nargile bir araya getirmiştir. Doğaya kendimizi bir bıraksak, doğanın bize bahşettiği nimetleri, elbette ki bir yaratıcı vesaire bu biliyoruz. Bunları kabul ederek ve bu istikamette giderek, fıtratımıza bakarak hareket edersek çok daha makul, çok daha iyi olur. Yani biz bir şeye inanıyoruz, ha niye inanç diye. Efendim bak, bundan başka bir zaten önümüze koydukları bir inanç da yok. Başka bir din de yok. Zaten dinlerin çoğu birbirinden hemen hemen aynısıdır. Aynı bileşkeleri içerir. Aynı tip mucizeler vesaire vesaire. Şimdi <clears throat> ben esasında konuyu şuraya getirmek istiyorum. Bir insanın ben gördüğüm zaman, yani bir sorguladığı zaman ben mutlu oluyorum. Ya bir soru soruyor adam. Ne güzel ya. Ne güzel bir şey. Hemen kabul etmiyor. Hemen eyvallah çekmiyor. Yani bir sorgulama, bir uğraşı var, bir çabası var. Yani bu insanı elinden tutman lazım senin. Yani bu insana sen işte sapıksın, sen kafirsin, sen bilmem fasıksın gibi etiketlemeler yaparak bu insanı zaten uzaklaştırırsınız. Hani yani sizin dininiz bunu emretmiyor mu? Yani bu olması gerekiyor. <clears throat> İkinci bir konu, bu böyle biraz felsefi bir derinleşme istiyordum. Aslında son birkaç cümle daha söyleyeyim.
Zamanı anlamak, algılayabilmek lazım. Zamanın ruhuna hitap edebilmek lazım. Geleceği öngörebilmek lazım. Bugünü okuyarak geleceği fark edebilmek lazım. Ben mesela şöyle bir çıkarımda da bulunayım. Geleceğimiz çok kötüye gidiyor. Hani böyle bu umut vaat edenler var ya, şey çok güzel olacak, bilmem şöyle olacak, böyle. Yok abi. <clears throat> Yani gerçekçi olmak lazım. Bunlara gerek yok. Tabii bir açıdan güzel de yapıyorlar. Yani insanların en azından umutlanması, en azından bir giriş ama yolunu, metodunu göstermeniz lazım. Yani her şey güzel olacak ama nasıl, birbirimizi yiyerek mi? Yani bugün ben mesela bakıyorum arkadaş, geçinmek için ya şöyle bir dışarıdan bir yemek yemeği bırak, marketten bir şey söyle, bir şeyler yap. Onda bile zar zor geçiniyor insan ya. Kendin evde yemeğini yap, yine zar zor geçiniyor insan. Yani maddi sıkıntılar çok büyük. Bu işin ayrı bir boyutu. İkinci boyutuna şimdi geçelim. Siyaset Arapça seyis kökünden geliyor. Yani at terbiyecisi. Terbiye eden. Bir kere burada başlı başına bir hata var. Yani siyasetin veya siyasilerin terbiye edici özellikten bir kere çıkması lazım. Terbiye edilen olması lazım. Halk tarafından terbiye edilmesi lazım. Halk böyleyse o da öyle olur, doğru. Neye layıksanız ona göre yönetilirsiniz. O işin gerçek bir kısmı yani. Fakat <clears throat> gerçekten bu yangınlar meselesi de bende çok soru işareti oluşturdu. Kim yapmış, kim etmiş, tamam. Bazıları başka bir şey söylüyor, başkaları başka bir şey söylüyor. Tam herhalde yani bugüne kadar kesin bir kanıt da bilmiyorum sunulmadı. Fakat önlenilebilmesi, ne bileyim ihmalkarlık vesaire, bunları da düşünmek lazım. Buradan herkesin kendince bir hata payı çıkartması gerekiyor tabii. Fakat işte ne kadar olur onu bilemiyoruz. Evet. <clears throat> Yani <clears throat> bu kadar böyle bu yangınların bu şekilde her yerde belli başlayan bazı noktalarda Akdeniz'de, Ege'de çıkması aynı anda soru işaretleri elbette uyandırıyor yani.
Şöyle bir seslenişle, şöyle bir şarkıyla birlikte kapatalım. Minnet Eylemem. Birlikte söyleyebiliriz. Har içinde biten gonca güle minnet eylemem. Arabi Farsi bilmem, dile minnet eylemem. Sırat-ı müstakim üzre gözetrim rahimi. Zalimin talim ettiği yola minnet eylemem. Zalimin talim ettiği yola minnet eylemem. Kendinize çok iyi bakın kıymetli dostlar. Sevgiyle, muhabbetle kalın.